Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi tsunami oynuyoruz. İki arkadaşımız oldu arkadaşlar. Zıplamamız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, adamlar zombilerin gözü yakıyor. 4 tane adam olduk. 5 tane zombi oldu. Oo arkadaşlar. Şu an fena bir şekilde adam patlattı. Evet arkadaşlar. Saat biraz erken çektim bu videoyu. Arkadaşlar, 15 kişi oldu. Yam yam gibi atlıyor. Evet. Evet, topla dedik. Tekrardan oraya bastım arkadaşlar.
Perfect.
Yedik. Arkadaşlar, biraz hastayım, kusura bakmayın. Arkadaşlar, onu yiyemedik. Olamaz. 2 4 kişiden 2 kişi kaldı. İşte adam yok. Oo arkadaşlar, çok güzel bir adam olduk. Oo, bayağı iyi oldu. 4 5 kişiyiz arkadaşlar.
3x hakkını kullandım. Evet arkadaşlar. Eğer videolarımı seviyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ananı! Duygularım darmadağın. Ne yükleniyor bacım? Bazıları kafa arkadaşlar şey, nasıl diyeyim size, kare. 7 kişi olduk arkadaşlar. Arkadaşlar o ne ya? Evet arkadaşlar, bir dakika bekleyin. Arkadaşlar, siz de bu oyunu seviyorsanız yorumlara yazın. Yorumlarınıza kalp atacağım. Arkadaşlar, topla diyelim. Bayağı bir altınımız oldu.
Her zamanki makarna artı şeflerin yeni sırrı İşim Şef Best of fesleğenli.
Zombi kuşu çıktı. Arkadaşlar, bu beyinler ne işe yarıyor? Burayı doldurmaya çalışacağız galiba arkadaşlar. Ya para alsana kuş. Böyle kuş mu olur ya? 4 kişi olduk, artık araba yiyebiliriz. Ama araba da bizi ye. Oo arkadaşlar, kaç kişi yedik? 7 kişi. Ne oluyor? UFO. UFO oluyor. Arkadaşlar, 4 kişi kaldık. Yedik onları. Oo arkadaşlar. Kuş yiyorlar. Ama zıplıyorum arkadaşım ya.
Her zamanki makarna artı şeflerin yeni sırrı İşim Şef Best of Fesleğenli.
Belki almayacağım. Param yok. Allah Allah. Çıldırtmayın lan. O kafa içeri sok. Hep diyorsun da zombiler asıl seni yiyecek. Of. Artık araba yiyebiliriz.
Ya bak. Yok yok yok. Yok, sağ sağ. 5 tane daha beynimiz eklendi. Dombili herifi de gitti. Oo, fena bir atlayış. Yarışmacımız Yaşar. Yaşar çok güzel atladı. Ve geberito. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun.